Afyon Postası'ndan herkese merhaba. Bugün vatandaşlara Afyon'daki kira fiyatları hakkında ne düşündüklerini soracağız. Bakalım onların yanıtları ne olacak?
Ben Afyonluyum ama Antalya'da yaşıyorum. Antalya'da da kirada kalıyorum. Afyon'da kiralar bence yüksek. Afyon gibi bir yer için yüksek. Ben Antalya'da kaldığım için biliyorum. Neredeyse yakın yani. Afyon için yüksek bir meblağ olduğunu düşünüyorum Afyon'daki kiraların.
Uçuk afaki. İstanbul'da aynı.
Ev kendimi emekli olduktan sonra yaptım. Ev kendimizin şükür Rabbim. Tedbirimiz alınırsa her şey yoluna girer. Yalnız şu andaki masrafları göz önüne alırsak zenginden daha fakir dahi zenginden fazla masraf ediyor. Elle benim de olsun birbirlerini yarışmaya gelirse para da yetmez, pul da yetmez. Bugün 100 milyar lira da girse bir eve o da yetmez. İsrafçılık var olduğu müddetçe. Şu anda Afyon'daki vaziyetlerine göre 10 bin liranın normalinde. Bunun fazlası da haddinden fazla yani. 10 bin, 10-15'in üstü fazladır yani. O da günah yani eğer Allah sonra şey edecek olursa. Afyon gibi yerde de o yüksek yani. Ben de var alt katımı duruyor 8 bin lira. 100-140 metrekare. Yazık değil mi? O da yeni yaptırdık onu da. Onu da daha yeni yaptılar yani. Yalnız bizim toplum açgözlülüğümüzü bitirmemiz lazım.
Çok yüksek. Şu anda 10, 12, 10, 12 normal. Ama şu anda asgari ücrete göre çok yüksek. 15-20 arası geçiyor. Afşetli şeyler, doğalgazlar. Genel olarak çok yüksek.
Çok pahalı abi ya. Çok. Aşırı pahalı. Şu an 3-4 milyar olması lazım yani en ucuzları. Bizim evin üstü 30 milyar kira diyorlar. Asgari ücret kaç lira zaten?
Sadece Afyon'da değil ki, bütün Türkiye'de aynı. Pahalı. Net bir şekilde pahalı. Ya sadece kirayla değil ki bu. Bütün hayat şartları olabildiğince pahalı. Ya bütün her şey silsile yoluyla gitmesi lazım. Çünkü asgari ücretten tutun da milletin artık ne diyeyim refah seviyesine kadar bu gider. Onun için yani tam net bir rakam inan söylenmez. Neden söylenmez? Dediğim gibi yani adam 22 bin lira maaş alıyor. Sen bundan ne kadar kira almak zorundasın? Şimdi mesela şöyle söyleyeyim, benim 3 ay falan olmuştur herhalde. Bir arkadaşım asgari ücretin biraz üstünde 25-26 bin lira maaş alıyor. 13 bin lira kira veriyor.
Yüksek. Orana vurursak asgari ücretin üçte biri gibi falan olmalı. Anca öyle olur, başka türlü nasıl olacak?
Ben emlakçıyım. Kira fiyatları normal ya gidere kadar da bazıları bayağı bir fiyatları yükseltti. Mali değerin üstünde istiyorlar kiraları. Bu da halkın işine gelmiyor. Artık ne olacak bilmiyoruz. Biraz da devletimizin elinde. Halkımıza yardımcı olurlarsa gayet iyi olur yani. Şahsi duruma göre bazı şahıslar çok yüksek istiyor. Emlakçılar aracılığıyla biz her zaman fiyatları düşürme amacındayız. Şahıslar olarak bayağı bir istiyor. Yani 15 bin liralık daire 20 bin lira istiyorlar. O da yani olmuyor yani şahıs için. Şu anda bir 15 bin liralık daire yani en aşağı bir 11 bin 12 bin olması gerekiyor ki herkesin de bir rahatlıkla kiralık ev bulması gerekiyor.
Çok fazla. Emekliler için ve asgari ücretler için çok fazla. Asgari ücretin dörtte biri. Aldığın maaşın dörtte birini kiraya verirsen rahat edersin. Ama şimdi asgari ücret değil, emekli maaşı da yetmiyor kiraya. 25 bin lira bugün Afyon'da kiralar. Asgari ücret 22 lira. En düşük emekli maaşı 16 bin lira. Ama ev kirası 25 lira.
Hayır, kendi ev sahibiyim. Afyon kira fiyatları ucuz değil.
Bazı semtler bayağı makul fiyatlar ama Uydukent tarafı olsun, Dumlupınar olsun bayağı fiyatlar yüksek. Tabii Afyon muhitlerine göre fiyat değişiyor. Makul olan bence kişinin gelirine göre olması lazım. Burada en önemli şey bence asgari ücret. 22 bin lira alan bir insan 15 bin, 17 bin kirayı nasıl versin? Mutlaka bunun çoluğu çocuğu da var. Geçinmesi çok zor. Ama Afyon'un biraz kiralar yüksek. Daha doğrusu yükseklikte emlak fiyatlarının Afyon çok yüksek olmasından. Afyon dar bir çerçevede, arsa yok. Arsa müteahhitlerde en büyük sıkıntısı arsa paylarında. Arsa payı yüksek olunca daire fiyatları artıyor. Ya Afyon'da insan şaşırıyor. Uydukent tabii 7 trilyon, 8 trilyon ev satılıyor şu anda. Bunu kim alır, nasıl alır? Çok zor.
Yüksek. Hem kira fiyatları yüksek hem de satılık dairelerde yüksek. Bu kadar olmamalı diye düşünüyorum. Makul olanı şu anda asgari ücretli de göz önüne alırsak en fazla 8-7 bin civarında olmalı diye düşünüyorum. Asgari ücretli bazında konuşuyorum.
Biz de ne yazık ki kiracıyız. Benim babam devlet memuru. Devlet memuru olmasına rağmen biz geçinemiyoruz ne yazık ki. Çünkü asgari ücret 22 bin liraysa kira ne yazık ki 15 bin lira. Sadece kirayla da bitmiyor ne yazık ki. Evin doğalgazıdır, kış geldi malum şu an. Elektriğidir, suyudur. Hepsi inanın ki paraya bakıyor. Ev sahiplere sesleniyorum buradan. Bence biraz düşünceli olmalılar, fırsatçı olmamalılar. Bence birazcık indirmeliler. Başka söyleyeceğim bir şey yok. Teşekkür ederim.
Aslında Erenler'de öğrenci için birazcık pahalı olsa da uygun aslında. Ben İzmir'de geldiğim için uygun gayet. Uygun buluyorum açıkçası.
Şimdi Afyon'da kira fiyatları şöyle. Mesela benim de evim kirada var. Ben şimdi geçen seneye kadar birinden evvel sene yani birinden 600 lira alıyordum, birinden 650 alıyordum. Bak bak. Geçen sene birinden 1600 lira aldım, birinden 1700 lira aldım. Onu vergisini de verdim, gittim kayıt oldum. Şimdi kaç alıyorum biliyor musun? Birisinden 3200 lira alıyorum. Yukarı katta birisinden de 3500 lira alıyorum. Yani ev sahipleri biraz vicdanlı olması lazım. Kiracılar da vicdanlı olması lazım. Zamanında kirayı vermesi lazım. Evi temiz kullanması lazım. Aşırı zam yapanlar da yani hoş değil yani. Şöyle asgari ücretine adam yani 10 bin lira, 15 bin lira, 20 bin lira kirayı nasıl ödesin? Zor değil mi? Çoluğu çocuğu var. Yazık yani onlara da, kiracılara da yazık. Ev sahipleri biraz vicdanlı olması lazım. Kiracılar da dediğim gibi evi temiz kullanması lazım. Yani kırıp dökmeden temiz yani kendi oturuyor çünkü orada ev sahibi oturmuyor. Değil mi? Onun için Allah herkese vicdan versin. Ne diyeyim ya? Değil mi? Ben de teşekkür ederim.
Vallahi uçuk her şey ya. Hiçbir şeyin yanına varılmıyor. %63 zaten hükümet uygun gördü kirayı bu zam. Bu sene değil mi bu zam için? 20'den aşağı kira yok. Mağdurun yardımcısı olsun. Allah'a şükür zamanında bir ev aldık da kiradan <laughs> kurtulduk.
Pahalı Afyon'da kiralar pahalı. Kira vereceğim aşağı oğlum.
Açık para alıyorum. Emek parası ne 12 milyon para. Para mı? Kira versem ben açlıktan ölürüm abla. Bak teneke deniyorum ben. Koru tenekesi deniyorum. En az 20 milyon olsa dahi. Belki 20 milyon korudu.
Afyon'da genelde nereye iş başvurusu yaparsanız yapın hep asgari ücret veriliyor. Fakat bu insanların nasıl geçimini sağlayacağı hiçbir şekilde düşünülmüyor. Atıyorum asgari ücret 22.000 TL, 15.000 kirayı verecek. Geri kalan bunun faturası, market alışverişi, insanlar nasıl geçinecek bilmiyorum. Gerçekten bununla düşünülmesi gerekiyor. Biraz da ev sahiplerinin insafına kalmış bir durum. Zam üstüne zam yapmaya çalışıyorlar. Allah ıslah etsin diyorum. <laughs> Teşekkür ederim.
Tabii yükseklik var. Yüksek, yüksek. İktidarın maaşları, emeklinin, dar gelirli maaşlarını artırmadığı sürece bu kiralar böyle olur. Artırır, eğer bunlara hakkaniyetle bir artış yaparsa kiralar da normalleşir. Ödeme durumları normalleşir tabii.